Evet, tekrardan merhabalar. Köklü sayıların iç içe kökler bölümündeyiz. Öğrenci biraz zorlanıyor. Bir anlatalım. Çift kök anlatacağım ben şimdi burada. Şöyle, özellik şu. Şurada yukarıda yazıyor. İç içe kök olursa eğer arada bir sayı yoksa, şu ara var ya, o arada A ile B arasında bir sayı yoksa dereceleri çarpıp tek kök içine sayı yazabiliyorsunuz. Yani A çarpı B kök içinde x yazıyorsunuz. Mesela burada örnek vermişim bak. 3 ile 4'ü çarpacaksınız. 12. dereceden kök içinde 2 diyeceksiniz. Sorun yok. Buradaki sorun, yani biraz öğrenci zorlayan kısım, arada bir sayı varsa. Arkadaşlar bir sayı kök içine girerken içine girdiği kökün derecesini kuvvet olarak alır. Cümlemi tekrarlıyorum. Bir sayı kök içine girerken içine girdiği kökün derecesini kuvvet olarak alması gerekiyor. Yani şurada küp kök, evet, 2 çarpı 5'in dereceden kök 2 var ya. Bu da iç içe köke benziyor ama bizim şu 2'den kurtulmamız gerekiyor. Şu 2'den. Bu 2'yi bu kökün içine atıyoruz. Ama hangi kökün içine atıyoruz? 5. derecelik kökün içine atıyoruz. O zaman içeriye yazacağımız 2'nin kuvvetine 5 yazmamız gerekiyor. Yani şöyle yapacağız. Küp kök 5. dereceden kök 2 üzeri 5 çarpı 2 yazarsak 2 üzeri 1 şu 2'den geliyor. Şöyle. Biraz da üst sayı, biraz da çarpma yapacağız yani. Anlaşıldı mı? Biraz da köklü. Biraz üstü, biraz köklü soruları. Şurada tabanlar eşit, üstler toplanacak. Burada da şu derecede çarpma hakkım doğdu. 3 kere 5 15. dereceden kök içerisinde 2 üzeri 6 gelecek. Biz bunu anlatmıştık, demiştik ki önce sadeleşiyor mu diye bakmanız gerekiyor demiştik. Sonra da içerideki sayının kuvveti büyük olmaz demiştik. Burada sadeleşim var. 3'e bölerseniz 2, 3'e bölerseniz 5 çıkar. Yani burası 5. dereceden kök içinde 2'nin neyi olur? Karesi. Düzenleme yaparsak 5. dereceden kök içinde 4 çıkar. Burada yapacak hiçbir şey yok. Anlaşıldı mı? Bu şekilde ilerleyeceğiz yani. İki kök, üçlü kök de var da ÖSYM'nin soracağını düşünmüyorum. Hani şimdi ben düşünmüyorum derken yani müneccim değilim. Siz de yapabilirsiniz. Geçmiş yılların sınavına bakıyorum. Hiç ona benzer, ona minvalde, o minvalde bir soru sormadığı için en fazla iki kök sordu. O da çok geçmişte sorduğu için üç kök sormaz diyorum. Ha bundan sonra mesela atıyorum 2 sene sonra çıkar bir gün sorar. Yani deriz ki ÖSYM demek ki artık zorları da soruyor. Bunu anlatırız. Zaten anlatıyoruz. Ama öyle abartıp da 4 kök sormaya gerek yok mesela ya. Anlaşıldı mı? Bundan bahsediyoruz. Yani ÖSYM analiz ederek bunları hazırlıyoruz. Yoksa böyle kafadan sallamıyoruz. Şimdi 2 ile 3 çarpıyorum. Arada bir sayı yok. Doğru mu? Sıkıntı yok. Kolay bir soru. O zaman ne oldu o ikisinin çarpımı? 6. dereceden kök üçünde kaç geldi yani? 3 gelmiş oldu. Cevap D şıkkı çıkar. İkinci soru bak 3 tanesi de bak 1, 2, 3. Üçünü de çarpacağım. İçeri atma yoksa çok kolay. İçeri atma varsa biraz uğraşacağız. 3 kere 2 6, 6 kere 24. 24. dereceden kök içinde kaç gelmiş oldu yani? 2 gelmiş oldu. Cevap ne çıkar? C şıkkı çıkar. İkinci soru Ceyhan'mış. Üçüncü soru bak şimdi o 3'ü içeri atmamız lazım mesela. Bu 3 içeri nasıl girecek? 3'ün karesi olarak 9 diye girer. Çünkü orada 6 var ya, yani küp kök, kare kök. Bak kare kök olduğu için 3'ün karesi girdi. Çarpı 6.
Ben artık şu ikisini, bak şurada 2 var. Şu ikisini çarpma hakkım oluyor. Ne oluyor o zaman? 6. dereceden kök içinde 9 kere 6'dan kaç geliyor? 54 gelmiş oluyor. Bu da şıklarda vardır. Cevap ne geldi yani? 5 gelmiş oldu. Üçüncü soru Bursa'ymış. Dördüncü sorudayız. Bak mesela şimdi şu 2'nin içeri girmesi lazım. O 2 içeriye 2'nin küpü diye girmesi lazım. Çünkü küp köke giriyor. Yani hangi kökün içine girdiğiniz çok önemli. O zaman yazıyorum. Karekök, evet, küp kök 2'nin küpü diye girdi. Çarpı 4 var. 4 de 2'nin karesidir arkadaşlar. 4 sayısı. Şurası. Bu da o zaman şurada 2 var. Şu ikisini çarpar isem ne olur? 6. dereceden kök içinde 2'nin küpü çarpı 2'nin neyi olur? Karesi olur. Bu üstleri toplarsam 6. dereceden kök içinde 2 üzeri kaç gelir? 5. Bu böyle şıklarda olabilir. 5 ile 6 sadeleşmiyor. 5 ile 6'dan küçük olmazsa bu şıklarda 6. dereceden kök içinde 2 üzeri 5 kaça eşit? 32 eşit. Bu da olabilir. Yani ikisi de doğru yani ama şıklarda bu var. Problem yok ama olmazsa da öbürü olur. Bilginiz olsun. 5. sorudayız. Şimdi biz bu kökü, bak derece, bir kere burada bir çarpma işlemi var. Bir kere önce şunu yapmanız lazım sizin, şu ikisini. Yani karekök 2 ile küp kök 3'ü çarpmanız lazım. Peki biz çarpmayı nasıl yapmıştık hatırlıyor musunuz? Şimdi olay karıştı biraz. Çarpmayı şöyle yaptık. Demiştik ki size kök deresi eşit olması lazım. Kök deresi eşit olmadan çarpma yapamazsınız. Bakın burada karekök var. Bizim bunu 6 yapmamız için 3 ile çarpmamız gerekiyor. Buraya 3 koyacağız. Buraya 2 ile çarpacağız. Buraya 2 koyacağız. O zaman burası 6. dereceden kök içinde 2'nin küpü çarpı 3'ün neyi oldu? Karesi oldu. İçeriği yapıyorum ha. Dışarıda bir kök daha var, onu yazacağım. Bekle. Toparlayayım biraz. O da eşittir. Ne oldu? 6. dereceden kök içinde 9 kere 8 kere 9 72 gelmiş oldu. O zaman şu kısım, içeri kısım yani. Dışarıda bir kökümüz vardı. Ne çıktı? 6. dereceden kök içinde kaç geldi? 72. Şöyle geldi. Artık benim şu 2 var burada. Şunları çarpma hakkım doğdu. Ama o işlemi yapmam lazımdı. Çarparsam 12. dereceden kök içinde kaç olmuş oldu? 72 olmuş oldu. Cevabımız ne çıkar yani? A şıkkı çıkar diyoruz. 5. soru Adana'ymış. 6. sorudayız. Direkt çarpacağız. Bir şey yok burada. Şurada 2 var. Doğru mu? 4 kere 2 8, 8 kere 6 48. Şimdi 48. dereceden kök içerisinde 16. Şıklarda var mı? Yok. Neden yok? Çünkü içerideki sayının bir kuvveti var. Ve o içerideki sayının kuvvetiyle sayının kökün derecesi sadeleşiyor. O sadeleşme varsa sadeleşmeden şıklara konmaz sayı. O zaman şöyle yapıyoruz. 48 duruyor. Kök içerisinde 16 2 üzeri kaç demektir? 4. Eşittir diyorum. Burada bir sadeleştirme işlemi yapayım. Bak 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 12 olmuş oldu. O zaman ifademiz ne olmuş oldu yani? 12. dereceden kök içinde 2 gelmiş oldu şu. Nerede var diye bakarsanız B şıkkında var. 6. soru Bursa'ymış.
7. sorudayız. Şimdi burada şu x'i içeri atmamız lazım. Yoksa işlem olmaz. X hangi kökün içine giriyor? Kare kökün içine giriyor. O zaman x kare kök içine nasıl girecek? X kare olarak girecek. Yani 6. dereceden kök içinde, evet bir daha kök açtım. X kare girdi. Çarpı x üzeri 1 olmuş oldu. Şöyle. Şimdi biz ne yapacağız? Şurada 2 var. Bunları çarpmamız gerekir. 6 kere 2 12. 12. dereceden kök içinde tabanlar ise üstleri toplarsak x üzeri 3 olur. Ve burada 3 ile 12 sadeleştiği için sadeleştirme yapmamız lazım. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 4 gelir. Yani burası 4. dereceden kök içinde x gelmiş olur. Bu şıklarda C şıkkında var. Anlaşıldı mı? Bak ne diyorum. Dereceyle sayının kuvveti eğer sadeleşiyorsa o sadeleşmeyi yapmak zorundasınız. Anlaşıldı mı? Hatta derece, sayının kuvveti dereceden büyük olamaz. Olursa ne yapacağınızı da anlattım. Hatırlayın. Yeni bir sayfa açıp anlatmıştım. Evet, yine burada az önceki yaptığım işlem gibi şu ikisinin çarpmasını yapacağız önce. Sonra dışta kökü yapacağız. Bunu bir yapalım. Kare kök x var. Burada 2 var. Çarpı 4. kök x var. O zaman ben bu dereceyi bir eşitleyeyim. Bakın bunu 4'te birleşir. Buraya 2 ile çarparsam buraya 2 koysam yetiyor. Bu zaten 4. 4. dereceden kök içinde ne oluyor? Tek kök alıyorum. X kare çarpı x üzeri 1 oluyor. Burada tabanlar eşit mi eşit? Üstler ne yapılır? Toplanır. O zaman bu ifade 4. derece yazamadık. Bu ifade 4. dereceden kök içinde ne oldu? X'in küpü olmuş oldu. Üstleri topladık yani. Bu yeşil bölgeyi yazdım ya. O zaman dışarıda bir kök vardı. İçeride bir şöyle bir kök oluştu. 4. dereceden kök içinde x'in ne oldu? Küpü olmuş oldu. Artık benim ne hakkım oldu şu anda? Şuradaki 2 ile buradaki 4'ü çarpma hakkım doğmuş oldu. Ben bunları çarparsam 8. dereceden kök içinde ne oldu yani? X küp gelmiş oldu şöyle. Nerede var o? D şıkkında var. Cevabımız Denizli çıkar. Evet, iç içe kökler bölümünü bitirdik. Ne kaldı? Bir sonsuz kökler yapacağız beraber sizinle. Bir de köksel sıralama yapıp konuyu kapatacağız. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın, benimle kalın. Pekişme testini çözün. Yanıma gelin. Fotokopi de almayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.